Evet, yine yeniden merhabalar. Keşfişhane kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Yalı Çapkını'nın ilk fragmanı, 81. bölümün ilk fragmanı geldi. Biz de hemen dışarıdaydık. Eve geldik, oturduk ekranın karşısına ve çekmeye başladık. Yani çekmeye karar verdik. Yani başladık derken öyle işte. Hemen fragmanı konuşalım çünkü bomba bir fragman geldi.
Evet, evet, evet. Hemen, hemen başlayalım.
Şimdi geldi fragman, 81. bölümün fragmanı. Fragmanda görüyoruz ki Seyran boş durmamış. Ferit Diyar'la evlensin diye İlyas Reis'in yanına gitmiş. Ferit iyi çocuktur, hoş çocuktur, korur, kollar, ondan emin olun. Muhakkak kızınızı verin, muhakkak Diyar'la evlendirin. Sakın yanlış anlamayın, ben de yalıya geldim, eski karısıyım diye. Evet, ben onu çok seviyorum ama hiç abartmıyorum.
Hiç abartmıyorsun.
Ben karşılıklı İlyas Beyciğim diyor. Bununla diyor ev verin diyor kızınızı, hiç vazgeçmeyin diyor. Helal olsun Seyran, yürü ben arkandayım.
Ben değilim. <chuckles>
<laughs> İroni içerir.
Kızım, saçmalama. Burada hepimiz Diyar'la Ferit evlenmesin derken Seyran'ın girdiği hareketler.
Hareketler.
Yani tamam, kendi yüzünden engel olmuş gibi olmasın diye bunu yapıyor aslında. Yani ben engel olduğum için evlenmeyecekse öyle bir şey olmasın diye bunu yapıyor.
Evlenmesin.
Ama hiç gerek yok. Ama Seyran'ın böyle hareketleri var. Daha önce de yaptı, bizi kızdırdı.
Evet.
Kendini de üzecek şeyler yaptığı için yani. Bu kendini sevmiyor olsa yapsın. Hani Ferit'in iyiliği için. Sen seviyorsun.
Seviyor da karşıki adamda da öyle bir şey. Karşıki dağlar gibi oldu da.
Aha!
<laughs>
Ha?
Karşısındaki adam da bak ben yeter bunu söylemekten bıktım.
O da seviyor. Bırak. Yani Diyar'ı da sündürmenin bir manası yok. Çünkü ona da saçmalama.
Diyar'ı da seviyor işte.
<chuckles>
Ben yeter bunu söylemekten bıktım.
Diyar'ı sevmiyor. Bak bunu daha önce de söylemiştim. Diyar'a değer veriyor. Bence de değer veriyor ama çünkü Ferit, Diyar ona bakmış yani gerçek anlamda söylüyor.
Ya evet.
Yani şey anlamında söylüyorum bunu. Hani hep söylüyorlar ya Diyar onunla ilgilendi.
İlgilenmiş.
Yani bu aşkla ilgili bir konu değil.
Konu değil.
Ona ilgi gösterdiği, işte ona baktığı için Diyar'a değer veriyor. Çünkü Ferit'in böyle bir problemi var.
Problemi var, evet.
Ama aşık olmadığının farkında değil mi acaba? Yani Seyran'ın hala sevdiğini kendi de biliyor. Söyledi.
Evet.
Galeyana geldi tabii geçen bölüm ama bilmiyorum. O noktada çok kızıyorum Ferit'e. Yani şimdi Diyar'ı sevmiyoruz bu arada.
Evet.
Okey. Ona okeyim.
Evet.
Ama bir yandan da yani hala seninle evleneceğim diye tutulan bir kişi yani.
Kişi.
Ona da yazık bence.
Evet. Ya bak ben gerçekten bir yerden sonra artık Diyar'ın hani kendi de bir şekilde yani ben yok kıskanmam, ben şöyle rahatsız olmam falan filan diye gayet de bu kıskanıyor.
Kıskanıyor.
Ve bu rahatsız edici bir durum.
O da gereksiz hareketlere girdi. Geçen bölüm zaten bölüm yorum videosunda konuşmuştuk.
Ay evet, konuştuk onu ama şey mesela çok rahatsız edici.
O da gereksiz hareketlere girdi.
Hani bambaşka bir boyutta diğer başka bir şey olarak düşündüğüm zaman diğer için de çok rahatsız edici bir durum.
Hı hı.
Fragmanda yine görüyoruz.
Yani onu bıraksa O da belki başka sevdiği birini bulur.
Evet.
Sevildiği bir ilişkinin içinde olabilir.
Bir iş de olur.
O bizi ilgilendirmiyor artık yani bizim hayatımızdan çıkar.
Evet. Onu bilemeyiz ama yani.
Kendileri de mutlu olur. Şu anda Seyran üzülüyor, Ferit üzülüyor, Diyar üzülüyor.
Ferit üzülüyor. Ferit biraz az üzülüyor ama ben onun altına bir çizeyim.
Saçma.
Ferit birazcık bir az üzülüyor.
Ya saçma ama bu çocuk boncuk boncuk ağlıyor ya.
Ya Seyran'la ilgili işte boncuk boncuk ağlıyorsun. Daha neden Diyar'la evlenmenin peşindesin?
Aynen. Ben işte onu fark etmiyor, fark etmiyor.
O kız da yine niye bir toplantının ortasında?
O değer vermekle aşık olmayı şey yapamıyor.
Ya geçen bir de yani şimdi tamam biz şimdi mesela fragmanda görüyoruz ki Seyfer'le bir yakınlaşma durumu <chuckles> Seyfer'le bir yakınlaşma durumu var. Doğru mu? Karşılıklı böyle bir şey. Yine Seyran bir şeyler söylüyor, Ferit onu dinliyor.
Mutfakta beraber bir şeyler yapıyorlar falan.
Aynen mutfakta beraber bir şeyler, Antep fıstığı bilmem ne falan, bizi yine ilk sezonlara bir imalı imalı gönderiyorlar falan.
Çok tatlı. Aynen, aynen.
Eyvallah. Ama biz geçtiğimiz bölüm videosunda ne dedik?
O çok güzeldi.
Yani bu yine bir üçlüye mi dönüyor? Yani Pelin Seyran Ferit'teki bu sefer Diyar Seyran Ferit'teki ilişkiye dönüyor ve Seyran o zamanın Pelin'i durumunda şu an.
Evet, öyle olmasa daha güzel olabilirdi. Ay çok kötü. Hayır, hayır, hayır. Bu aşk bunu hak etmiyor.
Ya yalansa söyleyin.
Bu aşk bunu hak etmiyor.
Evet işte.
Yani zaten bunu biz başında konuşmuştuk. Hatırlarsanız yani daha Seyfer tekrar birleşecekle ilgili bir ümit yokken birleşecek diye konuşmuştuk sizlerle beraber.
Hı hı. Demiştik.
Fakat hani birleşirken daha güzel bir birleşme bekliyordum. Yani zaten ayrılığın altı boş kaldı.
Bekliyorduk. Evet.
Ben bunu artık kabullendim.
Aynen.
Her bölüm bekledik, altı doldurulmadı. Ama birleşirken en azından daha böyle bir hani yani Diyar'ı mesela Diyar cepte yani tabiri caizse ama Seyran'la da kavuşmak istiyor Ferit bir yandan.
Hı. Ne yazık ki. Evet.
Böyle olmak yerine kendi de bir şeyi fark edip mesela Seyran'ın Sinan'dan ayrılması şu anki durumdan daha iyi. Fark etti hata yaptığını ve buradan döndü.
Evet. Kabullendi ve bunu direkt olarak Ferit'e söyledi.
Aynı günde yaptı yani.
Evet, Ferit'e de söyledi.
Ferit'le konuştu. 2 saat sonra Sinan geldi, dedi ki bitti.
Ferit'in de hoşuna gitti. O söyledikleri, duydukları sırıtıyordu alttan alttan.
Aynen, sırıtıyordu, hatırlıyor musun? Yani Ferit de aynısını ben şeyden beklerdim daha doğrusu. Yani kendi böyle Ferit'in içsel bir şeyini görseydik geçen bölüm.
Evet. En azından görseydik, onu hiç görmedik.
Aynen, çünkü zaten hani şeyi kaybetme, yani Seyran'ı kaybetme hissini yaşadı ya. Onu görseydik ve bu bölüm Ferit bu bölüme varmadan Diyar'ı bırakmış olsaydı yani karşısına alıp işte böyle böyle şey içinde değil yani hani Seyran'la geri birlikte olacaksam Diyar'ı bırakıyorum, olmayacaksam Seyran beni istemiyorsa Diyar'ı bırakmayacağım gibi oldu şu an.
Evet, aynen öyle oldu işte ve şu anki konumda özellikle geçtiğimiz bölümde hani bunu yine konuştuk.
Ya Ferit'in bence bak aşkını da biliyoruz. Onu birazcık aşağı çekiyor bu durum.
Ya çünkü işte Diyar'a o değer verişi, adı artık her neyse, ben sürekli böyle sevdiğini söylemek de istemiyorum. Bu hoşuma gitmiyor ama artık o adı her neyse onun bir şekilde Seyran'ın önüne koymuş gibi geliyor ve bu durum benim canım. Ya bana o yüzden beni o yüzden sinirlendiriyor yani bu durum. Ki şu anki durumda geçtiğimiz bölüm yorum videosunda da konuştuk. Bir de Diyar'ın iyilik meleğe kesilip şeye yardım etmesi, yani Seyran'a onlara yardım etme durumu var.
Evet. İşte ama bunun altından ne çıkacak şimdi bu bölümden sonra?
Evet işte. Ama inşallah bir şey çıkar, görürüz ki yorum videosunda da acaba Diyar'ın herhangi bir işbirliği yapmış olabilir mi diye konuştuk.
Aynen.
O videomuzu da izleyin.
Ama zaten bunu sezonun başında inanın ki videolar zaten yani silmiyoruz hani.
Duruyor. Aynen.
Sezonun başında Sinan'ı gördük, Diyar'ı gördük. Dedik ki işte bunlar hayır yani şey için söylüyorum işte şu anda yeni sevgilileri.
İşbirliği yapacak. Ha evet.
Seyfer mutlaka ki sezonun hani ilerleyen bölümlerde kavuşacaktır.
Kavuşacaklar.
Ondan sonra bu ikisi bir şekilde Seyfer'e düşman olacaktır diye konuşmuştuk yani.
Bir şeyler yapacak. Dedik. Aynen.
Sinan'ı çıkmış olabilir. Öyle bazı şeyler var, duyumlar var.
Şeyler aynen.
Fakat belki de Diyar bu sefer bir kara bulut olacak bizim tepemizde. Ya barışılacak, okey, tamam.
Ama
Yani şu iki bölüm birazcık işte yani altı, nasıl ayrılık hikayesinin altı dolmadıysa barışmanın da altı dolmayacak.
bunda dolmayacak.
Ha güzel, ben de istiyorum. Zaten bunu bekliyorduk ama böyle olmak yerine daha güzel olabilir miydi?
Evet. Olabilirdi.
Tabii ki olabilirdi. Hani öyle bir aşkı derdik ki aşk yani falan filan.
Evet. Çünkü birbirlerine karşı konumları ve yerlerinin de değişmediğini kesinlikle görmüş olurduk.
<clears throat> Aynen.
Şu an bu konuda mesela Ferit'le ilgili o yüzden çok tereddütlerim var. Ne kadar Ferit iyi, hoş, güzel oynuyor, güzel veriyor duygusunu.
Aynen.
Seyran'a nasıl özellikle kurtarmaya çalışırken de nasıl o kendini feda ettiğini, yine o şeyini gördük.
Aynen mesela oralar harikaydı. Sonra mesela işte evde yalıda tatlım deyip Diyar'a onu yaptı ya, ben böyle sinir.
Ah, şıkkıdık makas almalar falan.
İşte o arada kalması Ferit'in bence bir an önce çözülmesi gerekiyor.
Kötü.
Muhtemelen 81 ile beraber 82'de de bunun çözülüşünü izleriz diye düşünüyorum.
İzleriz. İnşallah.
Bu bölüm için fragmanın son sahnesi bölümün de son sahnesi olabilir diye düşünmekteyim.
Muhtemelen
Veya o sırada biri içeri girer mi?
bir şey olur.
Bir şey olur mu?
Ben ilk de birinin içeri gireceğini ama yakınlardan birinin gireceğini düşünüyorum.
Aa, evet, ilk ben bu evden gideceğim çünkü başka türlü olmaz dediğinde Seyran'ın üstünde beyaz bir şey var.
Heh, olmaz dediğinde beyaz şey var. Krem pantolon var.
Orada evet bir yakınlaşma gösteriliyor ama ilerlemeyecek bence de.
Eğlenmeyecek. Evet.
Orada ikisinden birisi muhtemelen Seyran diye düşünüyorum.
Hı hı.
Geri çekecek hata olduğu için. Belki de böyle bir şey olduğu için mi Diyargil'le konuşmaya gidiyor? O zaten hani kendinin sorun olduğunu öğreniyor aşağıda.
O da olabilir.
Belki de ona sinirleniyor. Yukarı çıkıyor.
Sinirleniyor böyle olmayacak diye.
Ben gidiyorum, ben burada kalamayacağım diye.
Evet.
Daha sonra hani o hata yapmış gibi hissediyor ya kendine.
Evet. Sonra İlyas'ın yanına gidiyor.
O yüzden bunu düzeltmek için Diyargil'e gidiyor olabilir. Zaten çıktığındaki hali, fragmanın ilk başındaki hali kötü yani.
Evet.
Onun için de iyi olmuyor işte böyle şeyler yapması.
Evet. Ama yapıyor, durmuyor yerinde.
Aynen. Ama fragmanın son sahnesinde ikisi de şey yapmayacak diye düşünüyorum. Geri çekilmeyecek.
Geri çekilmeyecek ama onu tam görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Tam o noktada aynen 82'ye sarkar gibi.
82'ye sarkar mı? İkinci fragman geldiğinde zaten onu az buçuk anlarız aynen.
Zaten göreceğiz muhtemelen. Aynen anlarız.
Ya fragman güzeldi. Aynen beğendim.
Evet, fragman güzeldi.
Sadece işte hani detaya inersek yani böyle bir şeye gerek yoktu diyebiliriz. Ama tekrar geri ana karakterlerin birleşiyor olması, hikayenin yalıya dönmesi en büyük zaten kayıp öyleydi yani.
Olmasın.
Asla ne yalı karakterlerini görüyorduk ne başka bir şey görüyorduk.
Ne başka bir şey görüyorduk, evet.
Her gün başka bir yerdeydik, başka karakterlerdeydik.
Ay evet. Allah'tan şimdi herkes bir araya toplandı.
Aynen. Geçen bölümkü Betül hariç onu bir daha görmek istemiyorum.
Evet, onu zaten doyduk yani.
Aynen yani bir sahne iki sahne hani yani o da hikayeyi söylesinler bitsin diye.
Evet. Söyle bitsin diye.
Geçen bölüm çok fazlaydı.
Evet.
Artık ona geri dönülüyor. Zaten rakamsal olarak da dönüşler güzel.
Bir evet artış var.
Aynen. Buradan devam diye düşünüyorum.
Evet.
Bu yüzden bu fragmanda hayal sahnesi olduğunu sanmıyorum.
Sanmıyorum. Ama mesela ikinci fragmanda Seyfer'i bu kadar göreceğimizi düşünmüyorum. Niyeyse ikinci fragmanda Halis Abidin gibi bir şey gelecek diye düşünüyorum.
Yani görmezsek olmaz. İkinci fragman biraz daha az geliyor. Aa, doğru.
Çünkü Seyfer'i bu noktada bırakmaları, yani böyle bir Seyferli fragmanı bu noktada bırakıp daha sonra ikinci fragmanı evet diğer hikayeleri de göstermeleri hem beklentiyi bence yükseltir hem de heyecanı daha çok arttırır diye düşünüyorum.
Diğer hikayeler.
Bir de sonuçta Halis de geldi. Onun da bir geri dönüşünün nasıl olduğunu görmemiz de gerek yani.
Tabii, tabii.
O da kilit karakterlerden biri.
Latif'i de bekliyoruz bu arada.
Latif. Latif Efendi yani lütfen siz de buyurun gelin.
<chuckles>
Geliyordur kız, bu da bölüm gelir bence.
Umuyorum ki.
Evet.
Öyle bakalım bölüm, ben bir iki bölümden sonra çok keyifli bölüm yorumları olacağını düşünüyorum.
İnşallah gerçekten şurada şöyle bir sessizlik diye girmek <laughs> istiyorum.
Şu sancıları bir atlatalım. <chuckles> Şu sancıları bir atlatalım.
Atlatalım.
2 bölüm sonra ben çok iyi bir yere gelecek ve artık bunları unutacağız biz tabii ki hemen unuturuz. Hiç umurumuzda olmaz.
Evet.
Ondan sonra daha güzel hikayeler izleyeceğimizi ve daha keyifli konuşacağımızı düşünüyorum.
İzleyin. Evet.
Yani bu sezonun başından beri bizi zorladı çünkü.
Siz de biz de çünkü çok şey olduk. Evet. Neden, neden, neden demekten, niye böyle oldu demekten, biz bunu nereden anlayacağız demekten yorulduk ama bir yerden sonra artık toplanacak ve biz oradan daha güzel devam edeceğiz.
Aynen. Toplanıyor işte. Yani 80'le beraber başlayan bir 3 bölümü alır muhtemelen.
Aynen.
O da böyle yukarıya doğru devam eder diye düşünüyorum.
Devam eder.
Zaten dönüşler de daha güzel dönüşler oluyor izleyiciden.
Evet. Dönüşler oluyor. Evet.
Bakalım ikinci fragmanda yine konuşuruz.
Yine konuşuruz.
Daha çok tabii çözümleriz yani.
Evet.
Çünkü daha kesit kesit veriyorlar.
Evet.
Zaman çizelgesine oturturuz falan, tekrar konuşuruz.
Konuşuruz. O yüzden videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda da görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.